Ağın'a bağlı BEYALMASI köyündeki tarihi cumbalı evler zamana meydan okuyor. Köy sakinlerinin yeni ev yapmaktansa restore ederek ikamet ettiği evler yapısal özellikleri nedeniyle yazın serin, kışınsa sıcak bir ortam sunuyor. 1518 yılından bu yana yerleşime ev sahipliği yapan Ağın'ın BEYALMASI köyü tarihi cumbalı evleriyle zamana meydan okuyor. Geçmişin izlerini taşıyan bu evler günümüzde restorasyonlarla yaşatılmaya devam ediliyor ve köyün kültürel mirası olarak geleceğe aktarılıyor.
Hocam yine Yukarı Fırat evlerinde böyle kapının hemen üstünde cumbalar yer alıyor.
Evet, evet.
Bu da bu bölgeye ait has ayvan.
Evet, evet. Ayvan dediğimiz ev çıkıntıları, evet bunlar. Ev çıkıntıları.
BEYALMASI köyündeki cumbalı evler sadece mimari açıdan değil, aynı zamanda yaşam kalitesi açısından da dikkat çekiyor. Evlerin özgün yapısal özellikleri yaz aylarında serin, kış aylarında ise sıcak bir ortam sunarak köy sakinlerine konforlu bir yaşam alanı sağlıyor.
Şeyde işte bu ayvan dediğimiz kısım, bu cumbalı kısım da sonradan yine tabii kaplanmış.
Evet.
Ama güzel bir görüntü, güzel bir mimari bu da.
Yüzyıllardır ayakta kalan bu evler sadece yapılarını değil, aynı zamanda köyün tarihini ve kültürünü de yaşatmaya devam ediyor.
Hocam bu geçitler ne? Böyle bunları da
Bu geçitler örtme olarak adlandırılıyor köyde.
ha vallahi ben ilk bilmiyordum.
Örtme deniyor buna, evet. Örtme deniyor buna.
İki ev arasında mı hocam?
Genelde odaları birleştiriyor ama alt taraftan da yol geçişini sağlamak için tabii aynı eve ait.
Ha yani bu bir eve mi ait?
Aynı eve ait.
Aynı evin.
Köyün tarihsel yapısına değinen Fırat Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim görevlisi Ömer Topaloğlu, köyün şimdilerde 120 haneye ev sahipliği yaptığını kaydetti.
Evet, köyümüz şöyle bir tarihçesine bakacak olursak 1518'lere kadar bir tarihi belgelerde rastlıyoruz köyümüze. İki haneden başlamak üzere. Yıllar içerisinde hane sayısı artarak bazı dönemlerde 150-200 haneye kadar ulaşmış. Şu anda da 120 haneden oluşan bir köyümüz.
Köyün mimari özelliklerine de değinen Ömer Topaloğlu, köy sakinlerinin kültürel varlıklara büyük önem gösterdiğini vurguladı.
Ağın Kemaliye Arapgir üçgeninin bir mimarisi bu. İşte cumbalı evler, biz burada ayvan diyoruz. Böyle bir mimariye sahip. Yıllarca korunmuş, günümüze kadar gelmiş bu evler. Günümüzde de restorasyonları yapılmış ve halen de halihazırda insanlar içerisinde oturuyor. Yani böyle çok fazla yeni ev yapma yoluna da kimse gitmiyor. Çünkü yapının özelliğinden dolayı yaz aylarında serin, kış aylarında sıcak, oldukça kalın duvarlara sahip taş örme binalar genellikle. Dolayısıyla da mevcut binalar şu anda korunuyor. Onlar üzerinde küçük değişiklikler, restorasyonlarla yaşamaya devam ediyor insanlarımız.